Kader Hanım peki nasıl tanıştınız? Yani sorar mısın Ada?
Söyleyeyim. Nasıl tanıştınız?
Bu ne demek?
Şey dedi. Ada benim her şeyimi biliyor, sen anlat kızım dedi.
Tamam, hadi. Anlat o zaman Ada. Anlat bakalım. Seni dinliyorum.
Bora Bey,
Hı.
Kader bu adamla okulda tanıştı. Hani siz diyorsunuz ya, aşk kadınlara inandığı bir masal diye.
Evet doğru diyorum.
Biz kadınların inandığı bir masal aşk. İnanmayı seçtiğimiz bir masal. Kader de inandı.
Yani kader de senin gibi inancından mı yaralanmış?
Hep öyle olmaz mı? Peki sizin inanmayışınız da ya aldığınız yaradan ya da yaralanma korkusundan değil midir?
Konu kader değil miydi Ada?
Evet. Evet, konumuz kader. Çok inandı kader. Kendini paraladı. Okulunu bitirsin, istediği, ideali olan işi yapsın diye çok uğraştı. İşte biz kadınlar Alaaddin'in sihirli lambasına benzeriz.
Alaaddin'in sihirli lambası mı?
Evet. Böyle iki kere saçımızı okşayınca lambanın içinden çıkarız. Dile benden ne dilersin deriz hemen. Oysa dağa delen, ejderhayı öldüren, kaftanın ardındaki elmayı getiren siz değil misiniz? Sizsiniz. Biz ne yapıyoruz? Biz ya kuleden saç uzatıyoruz ya da camdan bir tabutta öpülmeye bekliyoruz. Neden?
Neden?
Çünkü o masalları da siz yazdınız. Siz anlattınız. Biz inanalım diye.
Çok teşekkür ederiz Kader Hanım. Söyle, teşekkür ettiğimi söyle.
Evet, söylerim. Yolda söylerim ben ona.
Ne diyor?
Şey diyor, fotoğraf çekti ya Rüzgar Bey. Onlar diyor yayınlanmasa diyor ben diyor mutsuz olurum diyor.
Tabii, tabii kesinlikle yayınlamayız. Merak etmesin, söyle sen.
Söylerim.
Peki sorar mısın nereye gidiyormuş? Biz bırakalım onu.
Ha, yok yok. Ben bırakacağım evine onu. Sonra da ofise geleceğim.
Ay.
Tamam. Tamam o zaman siz gidin. Ofiste görüşürüz.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Hadi. Kader. Ucuz atlattık.
Sen bir de bana sor.
Son bir şey daha sormak istiyorum.
Kader Hanım, bu kadar acı tecrübe size hayata dair çok şey öğretmiş olmalı. Mesela insanları aptal yerine koymanın ne kadar yanlış olduğunu.
Ne demek Bora Bey o? Ben anlamadım, çeviremeyeceğim şu an. Ne demek istiyorsunuz?
Bunu Selin,
Bora Bey.
biri bana burada neler döndüğünü anlatabilir mi? Hemen. Beyaz evlilik yapan arkadaşın Selin'di yani, öyle mi? Hani şu uzun uzun düşünüp birden aklına gelen arkadaşın. Dibinde olmasına rağmen hatırlamakta güçlük çektin arkadaşın. Selin de. Öyle mi?
Size her şeyi anlatmanın vakti geldi. Hatta geçiyor.
Neden bilmiyorum ama böyle bir konuşma yapacağımızı hissediyordum. Evet Ada. Seni dinliyorum.
Ne diyeceğimi, nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Bu işe Selin'i sokmak bana yakışmadı. Selin'in zarar görmesini istemiyorum. Ali Bey'le bir yola girdi, mutlu. O bozulsun istemiyorum. O yüzden size her şeyi en başından anlatacağım.
Ya bir şey diyeceğim bak, gerçekten çok affedersin ama yani benim ne suçum var abi?
Dön de şu kıza bir yaşattıklarına bak be.
Ne yapmışım ben ya? Ne yapmışım yani?
Hala ben ne yapmışım diyor, çıldıracağım ya. Ya sen bu kızı inancından, umutlarından, hayallerinden vurdun. Daha ne yapacaksın? Vurmalara doyamadın. Belki de Ada şu an sırf beni kurtarmak için Bora Bey'e her şeyi anlatıyor.
Yok canım, o kadar da değil. Yapmıyordur öyle bir şey bence. Değil mi? Ha?
Ben hayatım boyunca hep yazar olmak istedim. Hep hayalini kurdum. Böyle roman yazmışım. İlk sayfası böyle gözümün önünde. Canım anneme ve babama yazıyor ilk sayfada. Sonra ödül alıyorum. Ödül konuşması yapıyorum. Yanımda olamasalar da yanımda oldukları için anneme ve babama teşekkür ediyorum. Ve tabii Selin. Hep yanımda olan Selin. Hayalimde yani. Hayallerimde. Onlara teşekkür ediyordum.
Ben inandığım şey uğruna hayallerimden vazgeçtim. Oysa hayallere inanmalı, öyle değil mi? İnan ki gerçek olsun.
İnanınca hayaller gerçek olur mu?
Neden olmasın ki? Bora Bey, işte bu yüzden ben size...
Ben size her şeyi anlatacağım Bora Bey. Beni korumana gerek yok Ada. Bora Bey, bu benim hikayem. Ve anlattığım her şey gerçek. Size yüzümü göstermemek, sesimi duyurmamak benim fikrimdi. Adanın hiçbir suçu yok. Ben Ali ile ikinizin benim kim olduğunu bilmenizi istemedim. Üzgünüm.
Anlıyorum. Anlıyorum. Ama ne olursa olsun bu olanları Ali'nin de bilmeye hakkı var. Daha buraya gelmeden önce sana ne kadar güvendiğinden bahsediyordu biliyor musun?
Yani söyleyecek misiniz?
Eğer doğruyu söylediğimde sadece ben zarar göreceksem söylerim. Bir başkası zarar görecekse bu dürüstlük değil. Dedikodu olur. Selin, Ali ile aranızda olan ya da olacak olan her neyse sizi ilgilendirir. Ama sana bir tavsiye Selin. Söylemekte gecikme.
Anladım Bora Bey. Teşekkür ederim.
Çünkü gittikçe, gittikçe zorlaşır.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.